Herkese merhaba, benim adım Esat. Bu kanalda CSGO tarzından basit eğlence veya rekabetçi gibi modlarla bir sürü video çekiyorum. Bunun dışında Minecraft'tan mini games'lerde Skywars özellikle oynayarak insanları trolleyip aynı zamanda efsanevi adamlar almaya çalışıyorum. Ve bu efsanevi vuruşları da bir top 3 listesi tarzından bir listeye diziyorum. Eğer bunun dışında bir seri arıyorsanız benim kanalımda çok güzel survival mod veya creative gibi birçok video var. Ve bu videoları da ya kendim çekiyorum ya da takipçilerle beraber çekiyorum. Eğer bunun gibi birçok video istiyorsanız veya bir önceki serilerimi hala görmediyseniz kanalımın videolar bölümünden bakabilirsiniz. Birçok video bulunmakta. Bunun dışında kanalıma eğer abone değilseniz abone olup yan tarafta bulunan bildirimler butonuna basarak kanalımdan gelen bütün bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.